Yazın kalp sağlığımızı nasıl korumalıyız? Sıcak havalarda nelere dikkat etmeliyiz?
Bir kere bu yaz aylarında sıcaktan kaçmak lazım. Şimdi siz dışarı 30-40 derece, adam bir anda böyle buz gibi havuza atlayayım diyor. Böyle durumlarda ani çarpıntı, ani tansiyon, ani spazm tetiklenebilir. Hızlanınca ne oluyor? Güçlü enerji harcıyor, güçlü kasılıyor, çok kalori kaybediyor. Yani kalp de eninde sonunda kendisi oksijenle çalışıyor. Tüketimi karşılayamazsa kalp krizini tetikler. Hele bir de yorgun kalpse çok tehlikeli.
Gloob ekranlarından herkese merhaba. Doktora Sor'da kardiyoloji uzmanı doçent doktor Seçkin Satılmış bugün bizlerle. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Sude.
Nasılsınız hocam?
Valla aslında iyiyim de sorularını merak ediyorum. Bugün hiç haberim yok. Ne soracaksın?
Hocam bugün sizinle beraber hazır böyle yaz aylarındayken yazın kalp sağlığımızı nasıl korumalıyız bunu konuşmak istiyorum. Tavsiyelerinizi merak ediyorum. Sıcak havalarda nelere dikkat etmeliyiz? Kalp hastalıkları risklerini nasıl en aza indirebiliriz ve daha böyle birçok önemli bilgileri konuşalım istiyorum. Öncelikle yaz aylarında kalp sağlığı için önerileriniz nelerdir?
Yani kalp sağlığı için öneri sıcaktan kaynaklanan öneriler olmalı. Çünkü yaz deyince aklımıza hep sıcak geliyor. Sıcak da kalbin dostu değil. Bir kere su kaybını engellememiz lazım. Bence öncelikle su içmeliyiz bolca kelimesinden.
Ne kadar bir sudan bahsediyorsunuz?
Ya klasik ben insanların algılayacağı şekilde 8 bardak gibi diyorum. Yani 2 litrenin üstüne olacak şekilde 8 bardak düz su içse yeter. Çünkü onun yanında çay kahve havalarda uçuşuyor. Bir kere bu yaz aylarında sıcaktan kaçmak lazım. Çok hareket ben önermiyorum. Çünkü sıcak saatlerde egzersiz terlemeyi arttıracak. Damarlar daha da dilate olacak, başı döner. Onu da önermiyorum. Onun haricinde bol sebze tüketmelerini öneriyorum. Onun da sebebi yeşillikler daha çok sıvı içerir ve sindirimi kolay olur. Bundan başka et tüketimini de tam tersine azaltmalarını öneriyorum. Çünkü yoğun protein yükü o da nabzı ve tansiyonu yukarı çeker.
Balık peki hocam mesela?
Evet, balık çünkü fresh bir gıdadır. Protein yoğunluğu düşüktür. Tabii ki yağ oranı da düşüktür. İyidir, tercih edilebilir. Egzersiz önermek açısından herkes sporu sorar ama hani akşam serinliklerde yürümek gibi, ama onu da şöyle söylüyorum. Sıcak havalarda hareketlerimizi biraz azaltmamız lazım. Tabii oturup da bir pıhtı attırmayalım ama çok yoğun spor gibi böyle şeyle egzersizden kaçalım. Varsa tabii ki havuzlu, denizli böyle sporlar yapabiliriz. İşte bu yaz aylarında bunlarla başlayabiliriz yani en azından.
Hocam peki mesela akşam üzeri böyle güneş gitti, şöyle bir yürüyüş yapalım dedik. Bu ne kadar olmalı, yine normal düzendeki gibi mi olmalı? Çünkü şu an mesela bilirsiniz yani İstanbul'dayız ve son zamanlarda nem çok fazla ve akşam da bu nem gitmiyor, sıcaklık düşmüyor. Hani bunun bir farkı var mıdır ya da akşamları da hani yürüyüş yapalım ama ne kadar yapalım?
Aslında insan uyuyunca sıcaktan rahatsız oluyor. Çünkü regülasyonu uykuda insanların değişiyor. Ama ayaktayken zaten onun yerine bol su tüketebilirsin. Nem farklı bir kavram. Nem nefes darlığını arttırıyor. Yani nem ısıyı da daha çok hissetmeni sağlar ama ben hep şöyle söylüyorum. Nemli havalarda da olsa bol sıvı tüketerek yürümekten ziyaden yürünebilir. Yürümekten yana bir sürede sıkıntı yok da mümkün olduğunca böyle yine adımlarımızı belirli hesaplayarak yine 5000'in altında kalmamak lazım. Çünkü yürümemek diye bir şey yazın olamaz. Ama ben yine o egzersiz olayına biraz ara vermelerini tavsiye ederim. Yürüyüş olarak sporu öneririm. Onun dışında başka yapacakları bir şey yok.
Az önce işte serinlemek için denize girmekten Havuza girmekten bahsettiniz. Bu konuda şöyle bir sorun var size. Bunu da hazırlamıştım, tam üstüne oldu. Biz böyle denize gireceğimiz zaman hava çok sıcak olduğu için hemen bir atlamalarda bulunuyoruz. Denize böyle bir anda atlayıp vücudu o şekilde şoke etmek kalbe karşı bir zarar mıdır hocam?
Ya bu bizim denize karşı balıklara <laughs> balık şeklinde atlama olayımız çok büyük tartışılıyor biliyorsunuz. Yani o sadece su olarak değil, bir kere dibini görmek, boynunu kıran da çok fazla var maalesef. Önce ironiyle böyle başlayalım çünkü çok tehlikeli, çok ölümlere neden oluyor. Şok etkisi her zaman bu tartışılıyor. Yani bunu daha doğrusu Balkanlarda mı, Rusya taraflarında böyle soğuk şok, hatta Fin böyle bir ilginç bizde de var. Yani saunadan sonra buzlu su döküyorlar. Ani ısı değişimi bence tehlikeli. Yani bir insanın vücudu ne kadar ısıyı tolere edebilir derseniz bence 5 derecede ani değişimlerde rahatsız olur. Yani biz şöyle düşünün. Dışarı 30 dereceyken klima 25 gibi olmalıdır. Yani arada 5 derece gibi bir arada nüansımız olmalı. Şimdi siz dışarı 30-40 derece, adam bir anda böyle buz gibi havuza atlayayım diyor. Böyle durumlarda ani çarpıntı, ani tansiyon, ani spazm tetiklenebilir. Yani gençlerde belki değil ama onu diyeceğim.
Yaş fark etmeksizin mi diyecektim tam olarak ben de size.
40 yaş üstü ilk basamak, 45 ikinci basamak, 65'inden sonra üçüncü basamak gibi. Yani bunu basamak basamak. 40 yaş altında insanlar biraz tabii ki vücudu dayanabilir ama yaş ilerledikçe sigara içen, kolesterol, şeker problemi olanlarda damar daha kırılgan olur, tehlikeli olur. Ben onun için şoklama şeylerin
Yani şöyle bir atlayışla şov yapacağım deyip canımızdan olmaya gerek yok.
yani Ağustos'ta belki deniz ısınıyor. Yani Ağustos ayında bilemiyorum ama böyle biliyorsunuz bizim Ege Denizi falan bazı yerleri çok soğuk. Onun için ben öyle şeylere karşıyım.
Peki hocam biz neden böyle yaz aylarında hani çok fazla kalp krizi haberleri duyuluyor ve böyle mahalleler arasında hep döner işte bak işte yaz geldi kalp krizi geçirebilirsin dikkat et falan, bu tarz böyle muhabbetler diyoruz hep. Bunun hani tam olarak bağlantısı tam olarak nedir?
Çünkü yaz aylarında regülasyon. Vücut böyle canlı bir organ gibidir. Yani ısıyı görünce damarlar ısı kaybetmeye yönelmek için genişler. Çünkü ısıyı kaybedecek. Dışarının ısıyla kendini ayarlar. Aynı bu testi vardır. Testinin içine suyu koyarsın. Isıyı dışarıdan verince ısı testinin içinden böyle su dışarı çık, onu kuruttukça içeriği soğutur. Yani içerideki soğuğu alır. Biz de bunu ne yapıyoruz? Vücudun ısısını kaybetmemiz lazım. Vücut 37 derece. Şimdi sizin dışarısı 40 derece ise biz şimdi vücut ısınmaya başlıyor. Öyle olunca vücut damarları gevşetiyor ki kırılgan hale geliyor ani hareketlerde. O zaman yaz aylarında yüksek ısı bizim sıvı kaybını damarında dolduramazsak kalp krizini tetikliyor.
Hocam peki kalp çarpıntısı da mı bu sebeplerden ötürü oluyor?
Tabii yani insanın aslında bir sürü şikayeti vardır. Göğüs ağrısı tarifler. Bu damar kasıldı, göğsü ağrıyor demektir. Çarpıntı şu demektir. Aslında kalp atımını hissetmeye çarpıntı denir. Yani aslında insanlar çarpınca kalbim çok hızlı atıyor gibi diyor. Hızlı atınca da hissedebilir, yavaş atınca da hissedebilir. Güçlü atmak. Bu neyin işaretidir? Bir zorlanma işareti. Regülasyon bozuluyor, sıvı dengesi bozuluyor ve damarlar genişliyor ve çarpıntı tetikleniyor. Bir anda çünkü tansiyon düştüğünde damarlar genişledi, tansiyon düşmeye başladı. O zaman kalp bunu hızlı çalışarak vücuda kan göndermeye ve zorlanır.
Yani sıcaklık arttıkça kalp atışı da aslında artıyor, hızlanıyor.
Artıyor. Çünkü tansiyon düşebilir. Onu regüle etmek hızlanınca ne oluyor?
Güçlü enerji harcıyor, güçlü kasılıyor, çok kalori kaybediyor. Yani kalp de eninde sonunda kendisi oksijenle çalışıyor. Tüketimi karşılayamazsa kalp krizini tetikler. Hele bir de yorgun kalpse çok tehlikeli. Yorgun demekle ne diyorum? Gün içi çok gezdi, tozdu, geceyi iyi uyuyamadı. Sabah da uyandı, her şey gün yeniden başladı. Tehlikeli.
Peki hocam biz yazın uyku düzenimize de dikkat etmek zorunda mıyız?
Yani insanın tekrar canlanabilmesi için beyninin, vücudun uyumak şart. Yazın da uyumak kolay değil. Onun için bir iki
Çok zor hocam. Camlar açılıyor yine uyunmuyor yani.
uyku en önemli şey. Yani şu dünyada bence insan sağlığı için ne deseniz beslenmeden daha önemli deseniz uyku derim.
Peki hocam bu süreç içerisinde biraz nasıl beslenmemiz gerektiğinden bahsettiniz ama bunu biraz daha açalım istiyorum. Sebze söylediniz, eti azaltalım dediniz. Hani şunlara daha çok ağırlık verelim, arttırabileceğiniz şeyler var mı besinler?
Kalıp gibi düşünebiliriz. Eğer hani insanın öncelikle yazın sıvı gıda almasını istiyorsak işte su tüketecek, yeşil sebzeler tüketecek. Niye meyve demedim? Meyveler de güzel ama çok şeker içeriyor. Onu dengelemek lazım. Aşırı şeker tüketiminde işte insanlar karpuz tüketiyor. Ondan sonra diyor ki ben karpuz yedikten sonra gece diyor acayip kötü oldum diyor. Çünkü karpuzun şeker yükü var.
Ama çok da ferahlatıyor.
Anlık ferahlatır ama üstüne bir şeker bıraktığı için o da kalori yükü. Bu sefer de o kalori ne yapacaksın?
Hocam bir de karpuzun yanında insanlar peynir de yiyor, şeker, tuz hepsi karışıyor.
Ekmek de. Ben şimdi onunla ilgili şöyle bir savunmam var. Şimdi eskiden biz karpuz, peynir, ekmek yenirdi. Şimdi karpuzu hadi anladık, peynir de anladık. İşlenmiş gıdaların kalorisi yüksek.
<laughs>
Yani siz eskiden 100 gram ekmek yiyorsanız, şimdi 100 gram ekmekten aldığınız kalori, şu anki yeni 100 gramın kalorisi daha yüksek. O yüzden miktar değişmese de kalori arttı. Yani gıdaların kalorisi yüksek ne demek? Vücuda aşırı ısı nedeni. Siz yaz aylarında ısı almak istemiyorsanız az yiyeceksiniz. Çok şeker ne? Aşırı ısı, aşırı enerji harcayamazsınız. O yüzden dolayı dedim ekşili tüketmek, yeşil sebzeler tüketmek, bol su içmek bence ilk alternatif.
Kafein peki?
Ha bence kafein insan doğru.
Kafein ve sigaraya değinelim. İkisini bir konuşalım.
Sigaranın iyi bir yanı yok. Hani sigaraya kime ne desek şimdi sigara sağlığa zararlıdır deyip geçmek lazım.
<laughs> Hiç yok zaten.
Çünkü eninde sonunda çarpıntı da yapar ama kafeinde şöyle bir algı var. Yani bir kahve ne kadardan oluşur dese 7 gramdır. Yani bir içtiğiniz kahve 7 gramdır. Sert kahve 8 gramdır mesela. Yani ben diyorum ki insan kahveyi 3-4 saatte vücuda atsa günde 2-3 kez kahve içilebilir. Onu da buzlu kahve şeklinde sütle beraber içebilirsiniz. Ben de 3 kez falan kahve içilir. Kahvenin ben vücuda yararı olduğunu düşünüyorum. Uyarıcı, insanın zihni için de gerekli.
Dozunda ama sizin mesajınız.
İşte onu anlattım. İşte 7 gram, onu artık onu kendi nasıl hesapla. Bir çay kaşığı değil. Onu hesaplasın bir kere de insanlar çalışsın yani. Ben verdim. Biraz sert istiyorsa 8 gram olacak. Onu bilsin.
Hocam mesela bir de şeyi soracağım en son olarak. Yazın çok fazla terliyoruz. Oturduğumuz yerde terlemeye başlıyoruz ki bence mesela şu anda terlemeye başladık. Hava çok çok sıcak. Bu terlemenin de bir riski var mı? Hani ter atmamızın veya çok fazla ter atıyorsak bu bize hani kötü bir zararı olur mu?
Evet, yani ter aslında fizyolojik bir şey. Yani ısı kaybetmek için. Bazı İnsanların terlemesi bozuluyor. Biliyorsun terlemek bizim için koruyucu bir şey. Isı kaybına neden oluyor. Özellikle mesela fillerden bahsedeyim böyle bilgi isteyenlere. Filler kulağından mesela ısı kaybeder. Kulağı terler, açar, orada 2-3 derece düşürüyormuş. Yani yaratılış harikaları var böyle. Biz de terleyerek ısı kaybediyoruz. Tabii bunun yanında terin içinde herkes bilir tuz kaybı olur denir. Ter ama bunun yanında bazen detoks gibi kötü şeyleri de atıyor. Su içmezseniz yeterli terleyemezseniz. Onun özel hastalıkları vardır. Yani kistik fibroz gibi terlemeyle ilgili ciddi problem hastalıkları var. Bu mekanizma önemli. Aşırı terliyorsan aşırı enerji ve kalori yükü problemin vardır. Az terliyorsan o zaman da hani genel kan tahlillerine baktığında bir hata var mı diye bakılması lazım. Bizim hararetimizi terlemek alır. Ben terlemeyi iyi görüyorum ama kokmamak için yazın fresh yiyecekler yemek lazım. Koku çünkü biliyorsunuz yediğimiz gıdalardan geliyor. En azından toplum için böyle bir şey. Deodorant kullansınlar diyeyim, ben çok takıntılıyım.
Hocam hepimiz takıntılıyız bu konuya. Bir de hani biz yazın terleme, bu sıcaklarda bir de toplumumuz bizim böyle çok fazla et sevdiği için bu sıcakta İskenderler, üstlerinde tereyağları falan, bunlardan da uzak duralım herhalde.
Of of. Valla sabah biliyorsunuz bizim ülkemizin benzeri Azerbaycan'dan misafirlerim vardı.
<laughs>
Onlar aşırı et tüketiyor. Aşırı et tükettikleri için et tansiyonu da yükseltiyor. Çünkü damarda kanı tutuyor. Yaz ayları için et tehlikeli. Yani ne kadar çok yerseniz o kadar tansiyon problemi yaşarsınız.
Uzak.
Uzak duralım. Yani temiz olmak istiyorsanız böyle fresh fresh, bol sulu, bol sebzeli biraz takılalım. Yani yemeğin yanında et yiyelim. Yani böyle garnitürlerle beraber o kadar.
Yapabilirsek inşallah hocam.
Yapabilirsin. Yağlı gıdalar çok tehlikeli. Valla ben teşekkür ederim. Yoksa gaza geliyorum. Sen sordukça yani daha bir şeyler anlatmak istiyorum. Konu genişliyor. Çok teşekkür ederim.
Var mı peki hocam bize tekrar eklemek istediğiniz bir şeyler?
Ben hani hayatımda hep şunu söylüyorum. Hiç yemeyen az yiyenden çok yaşıyor. Az yiyenden sonra böyle organik beslenenler yaşıyor. Yani vücudumuz belirli bir yaştan sonra yemese dahi yaşıyor. Yani bir avuç dengeli gıdayla beslenilebiliyor. Yani yemek gayemiz olmamalı. Sadece sağlık için belirli oranda yesek yeter.
Hocam çok keyifli bir sohbetti. Bilgileriniz için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sizin de doktorumuza sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda bizimle paylaşmayı ve Gloob'a abone olmayı unutmayın.